Abi sonunda ne işkence çekmemi mi
Abla.
Delirdim seni izlerken var ya.
beklediniz? Ne yaptınız?
Başım ağrıdı biliyor musun? Yoksa başlatmayacaktım.
Delirdim var ya seni izlerken.
Be Kanki kustum artık yeter ya.
Vallahi delirdim ya.
Baştan da başlatmıyor eşek ya.
Alamıyor muyum?
Yok.
Önümde düştü. Of. Oh.
Ben ben.
Ne diyorsun lan? Eşek seni. Kim bu? Nazlı sen misin? Kim bu? İki numara Ömer galiba ya değil. Nazlı mı kaldı?
Bak ben buyum. Ben buyum.
Hadi Nazlı abla.
Hadi biz girelim.
Dans eden kim?
Ömer.
sıfır iki Ömer.
Biz hangisini atladık? Şuna mı atlamıştık?
Bunlar...
Nazlı bak şimdi atla.
Bak abla izle şimdi.
Eşek seni.
Arkadan yükleneceğim mi?
Ödüm koptu boşluk var.
Oğlum sen safe'te kal. Beklemeyelim bak. Sen yanında bekle.
Koş atla. Koş atla koş.
Of ya.
Geliyorum.
Of ya.
Koş atla koş. Bak shift'e basılı tut.
Koş atlıyorum.
Shift'e basılı tut.
Ömer Yağız şeye düştü.
Koş atla.
Deliye düştü.
Yoruluyor ama galiba karakter.
Ya bir zaman sonra bekleyeceksin zaten.
Yok. Kırmızı yorulmaz.
Öldüm abi ne?
Arkadaşlar Ömer Yağız öldü. Baştan başlatalım mı?
Nasıl öldü?
Nasıl öldü?
Şeye canavar yedi. Başla başlat hadi.
Dur. Nazlı yapıyor galiba. Aman Allah'ım. Nazlı yaptı şimdi.
Sanki
Yaptım lan.
sanki çok üzgünüm ama
Aa, olsun oğlum, yaptım yaptım. Yeniden başlasak da.
helal lan. Aferin lan Nazlı.
Hadi buna giriyoruz.
Sol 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 sol. Hangisi? Sorumuz mu var?
Oradaki şey ya.
Niye oraya gidiyoruz?
Evet.
Biri şuraya gitti. Biri şuraya girdi.
Hadi Naz. Oha Nazlı ama sen de bildiğin ortasına atlıyorsun.
Abi yine düştü biri orada.
Nazlı düştü.
Burada bekle burada. O o o o. O o o o o.
Ya zıplamıyorum.
Ömer nerede?
Ömer de düştü.
Nazlı mı bu? Hadi Nazlı. Hadi.
Evet yapıyorum, yapıyorum.
Yok.
Hadi.
Hadi. Neyse dur yap.
Nazar değmesin Allah.
Bloklamadı.
Yapmayın bana şöyle şakalar ya.
Ömer ya. Oğlum atlama.
Gel Nazlı gel. Canavar gelirse bu odaya gir, kapıyı kapat. Nazlı gel buraya gel. Gel.
Para gerekiyor diyor.
Ya öldüm ya.
Var burada.
Kaç kaç. Taba bas Nazlı. Akıl sağlığı ne durumda?
Açtım onu. Titrek.
Al bunu ye. Kapıda canavar var.
Normal.
Çıkma şu.
Tamam. Eyvah, hep kırmızı.
Tamam gel. Böyle ok işareti olan bir kapı arıyoruz Nazlı, haberin olsun senin de.
Aa bandaj ver.
beş yüz canavar var, koş.
Tıpa. Koş kaç kaç kaç. Koş koş koş.
Tam arkamdaydı bu arada, geliyordu.
Bak, aynen arkandaydı bu arada.
Gel.
Kapıyı buldum.
Kapıyı mı buldun? Nerede kapı?
Kapıyı buldum. Kapıyı buldum. Kapıyı buldum.
Gel Nazlı gel. Eylül'ü bulmaya çalışıyorum da yok ya.
Nereye gidiyor?
Gel gel. Pişt.
Ne yapacağız?
Gel Nazlı. Gideceğiz de.
Bence müzik kapanacak. Onu bekleyelim. Bitsin öyle çıkarız.
Tamam. Bütün paraları aldın değil mi?
Evet. Bandaj var bayağı.
Gel.
Ne yapıyorsunuz?
Çıkış nerede?
Nerede Eylül?
Kaçtı gitti o gitti.
Hemen solda vardı çıkış. Da canavar da orada az bekle. Yapma yapma eşek. Gel Nazlı gel. Buradayım la gel. Arkandayım gel.
Bu kim?
Benim.
Bura gel gel. Buradayım gel gel.
Oy canavar geliyor, canavar geliyor.
Giremiyorum. Gir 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 gir. Öleceğim.
Nazlı inşallah ölmedi.
Ya Yusuf abi.
Ömer sen yaptın bunu. Nazlı öldü mü acaba?
Ya Yusuf abi ama.
<laughs> Öldü mü Eylül? Sıfır ticket mı? sekiz yüz yirmi beş.
Sadece Nazlı'yı izliyoruz. Bu video full Nazlı için. Nazlı'nın eşekliklerini çekeceğim.
Abi ben dört mü dönüyorum olduğum yerde anlamadım.